Asiye Türkan, Evliliğe ilk adımda bir annenin yavrularına nasihati. Sevgili yavrularım, hayatta alınan en büyük ve en önemli karar öncelikle din ve akabinde evliliktir. Bu seçimler insanı ya rezil ya da vezir eder. Dinini yani hayata çeki düzen verecek, kurallar belirleyecek, sorumluluk duygusu ile görevleri ve sınırları çizecek olan yolu yanlış seçmek insanı hem dünyada hem de ahirette perişan eder. Eş seçiminin yanlış yapılması cehennemi hayatın dünyadaki başlangıcıdır. Seçimi her birey kendisi yapmaktadır. Seçimi doğru yapılan, emek verilen her eş dünya süsü olarak geri dönüş yapacaktır. Hele de toprak kavramıyla özdeşleştirilen kadına yapılan yatırım, aileye mutluluk olarak geri dönecektir. Mutlu olan kadın, mutlu etmek için elinden gelenin üstünde gayret verir. Kadını mutlu olmuş evlilikler aile olmaya adaydır. Hayatı paylaşmanın diğer adı olan evlilik, aile olunmayan bir ortamda cehenneme dönüşür. Egolarını tatmin etme yarışına giren, kişiliği tam oturmamış sağlıksız iki kişi birbirlerine yaptıklarıyla hayatı çekilmez hale getirir. Dinin ve nikahın şakasının olmamasının altında yatan gerçekler de önemine binaendir. Şakası bile telafi edilmez sonuçlar oluşturabilir. Bundan dolayı büyüklerin tabiriyle sık eleyip sık dokunmalı, karar verdikten sonra da arkaya bakılmamalıdır. Zira son pişmanlık çoğu zaman pek fayda vermemektedir. Sevgili kızım, sevgili oğlum, İslam dininin akabinde artık birbirinizi eş olarak seçtiniz. Rabbim yaptığınız seçiminizde pişman olacak eylem ve söylemlerin içinde bırakmasın. Aldığınız kararı hem kendiniz hem de sizi sevenler için hayırlı etsin. Söz dinlemek insanı büyük hatalardan korur. Nitekim seçimini yaptığınız İslam dininin öğretisi, sözü dinleyip en güzeline uyanları Allah'ın doğru yola ileteceği müjdesidir. Bunun şartı da sağlam duruşlu olmaktır. Sözlerime kulak vermeniz, acı tecrübeler yaşamadan sizi ve sizi sevenleri kurtarıcı mahiyettedir. Acı tecrübeler insanın geleceğinden çalınmış hayallerdir. Sizin ve sizi sevenlerin acı çekmemesi, aldığınız kararlarda istikrarlı hareket etmenize bağlıdır.
İnsanlığın ilk yaratılış macerası vahyin en önemli yeridir. Gururunun esiri olan şeytan ve asla uymaması emrini almasına rağmen uyan Adem ve Havva yaşanmamış bir öykü değildir. Gurur evliliği de dini de yerle bir edecek kadar etkilidir. Rahman insanı zayıf, tatminsiz, hep isteyen, aceleci, tartışmacı, karamsar, cimri, içbeni olan ve bunun yanında meşakkatlere dayanıklı olarak tarif etmiştir. Aldığı kararlara uymakla üstün olunacağı da her birimizin malumudur. Sevgili oğlum, ilk sözüm sanadır. Seçimini yapmadığınız hiçbir şey sizi üstün yapmaz. Lakin görevler yükler. Bunun en önemlisi de erkek olmaktır. Üstünlük gibi görünse de sana büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Zira en büyük emanetlerinden biri seçimini yaptığın eşindir. Evlilikte öncelikle eşin, akabinde de evlatlarınız sizi emanet olarak verilecektir. Mallarının ve evlatlarının imtihan vesilesi olduğunu bilmelisin. Bütün gayretleriniz emanetlere ihanet olmaması yönünde olmalıdır. Doğru bilgiler sizin sağlıklı yuva kurmanıza sebeptir. Hak Teâlâ evliliği sağlam bir sözleşme olarak tarif etmektedir. Bu bilgiler akdine uymakta size yardımcı olacaktır. Evlilikte birbirinizle iyi ve kötü günde beraber olmanız, beklentileri göz ardı etmemeniz ve ortak akla uygun hareket etmeniz gerekliliği üzerine verilmiş sözler vardır. Rahman bizi Nahl suresi doksan birinci ayetinde sözleştiğiniz zaman Allah için verdiğiniz sözü yerine getirin ve bir de Allah'ı kendinize kefil ederek sağlamlaştırdığınız yeminlerinizi bozmayın. Allah ne yaptığınızı bilir buyurarak bizi uyarmaktadır. Allah'ın adıyla kurulan evliliklerde zulümler üst boyuttaysa iki tarafta verdikleri sözlerde durmamalarından, saygıların zedelenmesinden, adaletin sağlanmamasındandır. Zira dünya hayatının refahı sözlerde durmak, saygı ve adalet üzerinedir. Adil olunmayan hiçbir yerde huzur yoktur. İnsan, insan ilişkisinde sorumluluklar konusunda bazı ayrımlar vardır. Bu da hayatta daha mutlu olmak için bir ön kabuldür. Evlilik içinde roller tam bellidir. Görevlerini, sorumluluklarını ve sınırlarını bilmelisiniz. Bu bilgiyle hareket ederseniz huzurlu olursunuz. Evlilik yolculuk gibidir. Yolculuklarda bilene tabi olunması ortak aklın kabulüdür. Evlilik yolculuğunda tabi olunanın erkek olması bir bakıma erkeğe verilmiş bir üstünlüktür. Lakin erkeğe verilen bu üstünlük büyük bir sorumluluk da yüklemektedir.
Bu görev ayette kavvam kavramı ile ifade edilmiştir. Belki de hayatta erkeği kadından ayıran en önemli özellik de budur. İlgili ayet Nisa suresinin otuz dördüncü ayetindedir. Erkekler kadınların başlarında kavvamdır. Yönetici ve koruyucu. Kavvam tabiri bir şeyin veya bir kimsenin başında bulunmak, onu korumak, idare etmek, geçimini üstlenmek, sorumluluğunu taşımak anlamlarındadır. İsmi mübalağa kalıbından olması, yönetici ve koruyucu olmayı bıkmadan, usanmadan her zaman yapması içindir. Öncelikle kavvamlık görevini bil, bunu üstlen, eşine güven ver, adaleti tam olarak gerçekleştir. Bu şekilde hareket edersen karşılığında öncelikle itaatini Allah için yapan, meşru isteklerini geri çevirmeyen, sana bağlı, kendini koruyan saliha bir eş bulacaksın. Elbette aksinin olması da mümkündür. Bu da senin imtihanın olur. Böylesi bir durum ile karşılaşırsan sabretmeli ve Rahman'dan yardım istemelisin. Zira Hak Teala Nisa suresi on dokuzuncu ayette eşin ile marufa uygun bir şekilde geçinmeni tavsiye etmiştir. Hoşlanmadığın şeylerde de birçok hayır olabileceğini de eklemiştir. Kavvam olmak kazancından harcamanı ve bunu aralıksız yapmanı gerekli kılar. Zira ailede adaleti tesis etmek, geçimi karşılamak, yönetimi iyi yapmak tamamen sana verilmiş bir görevdir. Aksi takdirde evinde huzur olmayacaktır. Hayatın ağır yükünü öncelikle daha güçlü olan senin üstlenmen istenir. Bu yüklenişe şahit olan hanımın senin yanında olgunlaşacaktır. İslam aile sisteminde kadınların hocaları koca, çocukların hocaları da annedir. Sevgili oğlum, erkek olmak zordur. Zira evin geçimini üstlenecek olan sensin. Eşin sana emanet edilmiştir. Hassas, duygusal, kırılgan olan eşin korunmaya muhtaçtır. Kadının korumasını üzerine alan Rahman, toplumda iftiraya uğramaması için dört şahit olmasını gerekli kılmıştır. Şayet bunu getiremezlerse asla şahitliğinin kabul edilmemesinin yanında onun toplum önünde cezalandırılmasını da emretmiştir. Akabinde kadının babası, erkek kardeşi, toplum ve evlilikle evlendiği erkeğe kadını teslim etmiştir. Yönetimi elinde olan beylere de adaleti tesis etme görevi verilmiştir. Oğlum, aileyi yönetmek, devleti yönetmek gibidir.
Evlenmeden önce yönetim sanatını çok iyi bilmeli, kendisine emanet edilen eşine ve ailene karşı adaleti tam yapmaya çalışmalısın. İlk sorunlarınız çoğunlukla yanlardan gelir. Annenin gelinini kendisine rakip gibi görmesi ya da hanımının benim sözümü mü yoksa annesinin sözünü mü tutacak diyerek seni denemesi olacaktır. Böylelikle ilk sorunlar genellikle gelin kayınvalide ya da gelin görümce arasında yaşanan problemlerden oluşacaktır. İlk imtihanını vermekle karşı karşıya kalacaksın. İki kadın arasında kalmak zordur. Zira bir tarafta eşin, diğer tarafta da annen ve kardeşin vardır. Rahman Nisa suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayetinde ne kadar uğraşsan da kadınlar arasında adaleti yerine getiremeyeceğini belirtmiştir. Tavsiye de şu şekildedir. Arayı düzeltme gayretinde ol ve birini askıda bırakma. İlgini büsbütün kesme. Adaletin inşası öncelikle ailende bu noktadan başlamaktadır. Burada adaleti yapma gayretinde olursan başın ağrımayacak. Hem annen ve kız kardeşin hem de eşin mutlu olacaktır. Bu şekilde yapman aile olmana da zemin oluşturacaktır. Evlenenlerin aile olamamalarının en büyük sebebi budur. Dinle beni sevgili kızım. Herkes bir yere güzellikle, iyilikle girer. Evlilik de bir yerdir. Güzellikle kalabilmek emeğin ürünüdür. Seçimini yaptığın eşinle evlenip gidiyorsun. Evlilikte gurur olmaz. Gurur şeytandandır. Şeytana uymazsan sıkıntı çekmezsin. Her iki dünyayı da düşünemezsen adil de olamazsın, dürüst de kalamazsın. Sen eşine ne kadar yer olursan o da sana o kadar gök olacaktır. Eşin sinirlendiği zaman sesini yükseltmezsen, üslubuna dikkat edip nezaketi terk etmezsen üzülmezsin. Hesabını veremeyeceğin hiçbir hareketin içine girme. Nefsine uyup sakın seni sevenleri üzme. Hakkı üstün tutup batıldan uzak dur. Cahillerle karşılaştığında selam de git. Sakın cahillerden olma. Tanımadığın, örfünü ve adetini bilmediğin bir eve gidiyorsun. Onları iyice tanı ki büyük yanlışlar yapmayasın. Eşinin anne ve babasını anne baba bil ki onlar da seni evlat bilip bağırlarına bassınlar. Evine davet et. Sen de onları devamlı ziyaret et. Saygıda asla kusur etme. Evini ve gönlünü temiz tut. Yemeğini güzel yap. Sesini eşinin sesinin üstüne çıkarma. Bütün bu güzellikleri yapabilmen için Rabbinden hakkıyla yardım edici bir kuvvet iste. Rabbin yardımcın olursa sırtın asla yere gelmez. Eşin yanında olursa sıkıntı duymazsın. Eşini asla karşına alma. Seçim yapma durumunda bırakma.
Sevgili kızım, insan bilgisiyle düşünür, lakin duygularıyla yaşar. Duygularını devamlı kontrol et. Bedenin kin, nefret, haset, intikam, kıskançlık, büyüklenme, düşmanlık gibi kötü duygular yüklenmişse doğruları bilmenin sana getirisi olmaz. Kalbinde sevgi, merhamet, şefkat, saygı, sorumluluk, kanaat, yardımlaşma ve dostluk gibi duygularını devamlı besle. Kalp sevdikten sonra göz görmez, kulak duymaz, akıl doğruları anlasa da kabul etmez. Salt bilgi seni iyi insan yapmaz. Duygularını eğitmen seni iyi insan, mümin yapacaktır. Hangi tarafını daha çok bakım yaparsan mutlu olur ve mutlu edersin. Devamlı ilmini, anlayışını ve imanını arttırıcı eylemlerin içinde ol. Sakın tembel olma. Şu iki kapılı handa sakın ev sahibi gibi davranma. Her yaptığının karşılıksız olduğu yanılgısına dalma. Seni her an gören, duyan, dualarına icabet edeni düşün ve hesap vereceğinin farkında ol. Eşine her konuda destek ol. Hayırda eşinle yarış. Affetmede, özür dilemede, güzellikler yapmada, vermede. Ona dayan, güven ve teslim ol. Teslim olamazsan devamlı sıkıntılı bir hayatın olur. Evinde devamlı muhabbetin olsun. Eşine merhamet et ki sana da eşin merhamet etsin. Evinin sırlarını asla dışarıya verme ki evinde sorun olmasın. Adil ol ki adaleti hak edebilesin. Sorumluluğunun farkında ol ki eşin de sana karşı görevlerini yapsın. Sevgili yavrularım, sınırlarınızın, haklarınızın yanında haddinizi de bilin. Zira haddini bilmeyen Rabbini de bilmez. Asla nezaketi terk etmeyin, sesinizi yükseltmeyin. Birbirinize emanet olduğunuzu da unutmayın. Birbirinizin güvenini sarsacak eylemler içinde olmayın. Rabbim girdiğiniz yolda sizi mahcup etmesin. Birbirinize yar etsin. İki cihan saadeti lütfetsin.